Evet arkadaşlar, şimdi ne demiştik? Ben gitmeden önce size hazırlayabileceğim kadar video hazırlayacağım demiştim. Bu onlardan biri. Bir saniye, hemen geldim. Ha, bu onlardan biri. Daha gitmedim ama işte siz bunu izlediğinizde her seferinde şu masaya çarpıp şu deprem hissini yaptırmasam kamerayı olmuyor. Rutin oldu artık. Siz bunu izlediğinizde ben şehir dışında olacağım. Hatta ee, ilk haftamı da geçirmiş olacağım. İkinci haftaya gelecek olan video bu. Ama işte e, mümkün olduğu kadar yayın yapamadığım gün olursa diye hazır olarak videoları paylaşacağım. İşte ben yokken bunları izlersiniz. Ben olmazsam ki ya olmama ihtimalim de yüksek. Öyle bir sıkıntımız da var. O yüzden hazırlığımızı yapalım. Yine Dark Orbit'ten devam. DarkOrbit tayfa için yapıyorum bunu zaten. Diğer videolarımız, normal hikayeli oyun videolarımız gelecek. Tek üzüntüm e, Hellblade'i bitiremedim. Bitirmiş olmam gerekiyordu normalde ama son yayınımda o kadar sıkıntı yaşattı ki internet e, şey yapamadık. Herhangi bir şekilde oynayamadık. Ne yapacağız bugün? Yankı kapısı yapacağız. İki parti şeklinde şey yaparız. Yankı kapısı. Böyle sıfır on beş, on beş, otuz yaparım büyük ihtimal. otuzun üstüne çıkamıyorum henüz daha. Aslında çıkabiliyor olmam lazım da oyun izin vermiyor bana. Yani e, normalde geçmem gereken, rahat geçeceğim dalgalarda tak diye bir giriyor, pingi sıfırlıyor, laglıyor, bir şeyler oluyor. Her seferinde e, aynı hale geri getiriyor. Dalgayı bile çektim. Gemilerimi bastım, buradan seçiyorum şimdi. İçeride kullanacağım Paladin, Goli kullanabileceğim. E, Pusat Plus bu şekilde okey. Zaten Goli ile ve Pusat'la oynuyoruz. Paladin'i garanti olsun diye şey yapıyorum. Üzerime tutuyorum. Şimdi gemimizi bir dizelim. Şöyle kaydettim. Böyle boşalttım. Tak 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 hemen. Eğer laglanmazsa rahat şekilde zaten otuza kadar çıkabiliyorum.
Ama ee, ne hikmettir ki iki gündür bayağı laglıyor beni. Asmodeus takacağım. Asmodeus'un farkını görün. Kullanana kadar ben de çok şey yapmıyordum ama kullanmaya başlayınca o farkı hissetmeye başlıyorsunuz. Asmodeus kullanılır mı acaba diye aklınıza kalan bir şey varsa emin olun kullanılır. Kontrol ediyorum her şeyimi girmeden. Hidra takılı. Burada da Hidra takılı. Neptün. Erken oyunda Neptün takabilirim. Tamam, zaten ilk dalga sıkıntı olmayacak. Yani ilk partimizde sıkıntı olmayacak. İkinci partiye geçerken Neptün'ü Hidra'ya çeviririm. Pusatı patlatmamak için. Canımız bu şekilde ne kadar? beş yüz elli bir bin. Şu an zaten her şeye tek atıp geçeceğiz. beş yüz elli bir bin can yeterli bize. Mor petlerde Insta'ya D P link götürür. Onun dışında bir sıkıntı yaşamayız zaten. Gemimiz seçili. Tak diye girdim hemen. Şimdi abi Titan'da Hitachi yapamıyoruz. Yani Titan'da oynayanlar Hitachi'de ne durumda bilmiyorum ama biz <laughs> yani şu hale bak, bitmiyor. sıfır nokta bak şu sıfır nokta bir vuruyoruz her vuruyorum C C C R C B ile. O kadar çok kalabalık ki yani yetiştiremedim. Bilmiyorum şey aldığında ee, siz bunu izlediğinizde bitirmiş olur muyum? Ama yani biraz sürecek gibi duruyor. Ya da işte pazar günü millet Hades geçerse ben Hitachi deneyebilirim belki ama geçen işte pazar millet hala haritada, rütbeli gemiler haritada Hitachi'de duruyordu. Ya trenler dönüyordu. üç dört gemi de başında bekliyordu ki başka klan gelmesin. Başka klan gelip vurmasın. Başka insanlar vurmasın. O haldeydi. Bayağı sıkıntılıydı Titan. Bugün biraz vurdum da yani vurduğumda çok bir şeye yaramamış gibi duruyor. Yani ilerlemiyor. Görevi bitirmem lazım kesin. Normalde sadece modül şeyi olsa, anahtar kaybından modül kaybetsem çok sıkıntı etmem ama şimdi e, Solaris'i almadım daha, ben görevleri bitiririm nasıl olsa deyip Solaris'i bırakmıştım. İşte sona bıraktım Solaris'i. Önce modülleri alayım. Golem'in hıza ihtiyacı var. Pusatımın hasara ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi hala hasara ihtiyacı var. Kırmızı modül yok. Birazcık şey yaptım. Yani ikinci plana attım Solaris'i. Solaris'te genelde bulamıyorum başka türlü. Etkinlikte gelmişken şey yapmak lazım, almak lazım. Bir daha kim bilir ne zaman gelir.
Bu yıl iki kere geldi ama yani normalde bir kereye bile bir kereye bile zor getiriyorlardı. Bu yıl iki kere getirdiler. Ama bu yıl şeyde kaydırdılar. E, Orcus'u getirmek istemediler etkinliğe ki bu yeni sunucu açıldı, millet Orcus'a para versin mevzusundan etkinliğe getirmek istemediler ve çok kişi satın aldı Orcus'u etkinliğe gelmeyince. O konuda güzel bir satış hamlesi yaptılar. Öyle olunca birazcık yerler kaydı, değişti her şey. Yani yine Solaris getirdiler. Solaris normalde getirmezlerdi bu etkinlik. Yani Hitachi'da Solaris'in geldiğini hiç görmemiştim ben daha önce. Ha, tabii benim işime geliyor. Ben Solaris'i seviyorum. Orası ayrı bir konu. Plus'ını da olsun istiyorum da şu an üçüncü Plus'ım olarak Citadel alacağım büyük ihtimal. Onun sebebi de modüllerim full ve ya hem savaşlık hem farmlık hem ebedilik modüllerim var. Delmem de var, hızım da var, kaçınmam da var. Oyuncu hasarım var, normal hasarım var, N P C hasarım var, canım var. E bu zaten şeyden de Hitachi'dan da e, gelen kararlı modüller var. Kararlı modüllerde sadece mavi işime yarar bir modül. Eksi beş can artı beş hasar da yani minde falan girersem işime yarar anca. Çünkü ebedide kullanmak istediğimde maviden dört delmem var benim Citadel Plus'ta. O çok fazla fark yapıyor zaten. O yüzden çok şey yapamıyorum. Da yani çıkabiliriz belki yukarı. Ama çok fazla vaktim yok çıkmak istiyorsam. Bir deneyeceğiz bakalım kaça kadar gidebiliriz. Duruma göre bakacağız. Şimdi güzel modüller gelmesini istiyorum. Birinci seviye kutudan, yeşil kutudan üçüncü seviye modül falan aldım. Güzel oluyor. İşte kötü modül bile gelse şöyle bir avantajı var. Geri dönüştürdüğünüzde abi ikinci seviye modül geri dönüştürdüğünde bin yüz veriyor. Üçüncü seviye iki bin iki yüz veriyor. Yani kırk altı bini böyle biriktirdim. Burası full plus bu arada, kullandığım gemiler, kullanabileceğim gemiler. Plus gemiler dışında sadece Paladin'inki duruyor çünkü Paladin'i kullanıyorum. on altı hız var, işte hasarım var, özelliği falan var. Gerektiğinde bazen Paladin'i burada kullanabiliyorum. Önceden Paladin'le yapıyordum zaten şeyden önce, Plus gemilerinden önce. Bayağı fark yap-, Paladin'le de bayağı fark yapıyordum. Rahat oynuyordum. Bakalım ya. Goli Plus'a güzel bir şey bulamadım buradan. Goli Plus'ta düzgün bir şeye ihtiyacım var. Ne var? Şu var Goli Plus'ta şu an kullandığım.
Bulmam gereken ne var? Şuradan üçüncü seviye bir tane şuraya, ikinci seviye değil de üçüncü seviye bir tane Goli Plus gelse bayağı iş yapar diyorum. Üçüncü seviye Goli Plus gelse onu stabilize şey, e, geliştirebiliriz. Stabilize nereden çıktı? Diğer modüllere gitti aklım. Geliştirebiliriz. Goli Plus'ta hasarımız lazım zaten. <laughs> on üç lazer hasarı var modülde. Kırmızıdan. Ya ona rağmen işte yan modüller cart curt derken yirmi iki hasarım oluyor. yüzde dokuz dışarıdan buluyorum. Sa-, diğer modüllerden, işte buradaki mavi modülden falan fistan geliyor. Ama işte istediğim daha da arttırmak. Şu anda sıfırdan yüz üçe bir saatte falan dönüyorum ebediyi. Çok güzel bir şey bu. En azından Unity için çok güzel. T R dörtte ki ya genelde insanlar bir saatte dönüyorsa okey diyor zaten ebediye de. T dörttekinin ekstra ütopik modülleri olduğu için onu saymıyorum. Hala onun modülleri de kötü bu arada. Sarıdan hız bulamadım. Kırmızıdan on dokuz lazer hasarının üzerine bir şey bulamadım. Ama delmem falan, işte yankı modülüm sağlam olduğu için o da bayağı hızlı dönüyor. Onu da merak ediyorum. kırk dakikada falan dönüyor yüz üçe kadar. Bir ara onu da oturup, e, tekrar bir ebedi videosu tarzında bir video çekesim var. Şimdi burada altı Asmodeus'um var. Onda on bir Odysseus'um var. Onda Asmodeus'um iki tane var. Yani kullanamıyorum. Bunda Odysseus'um iki tane var. Kutudan yayındayken şey çıkarttık. on beş tane anahtarı kutudan aç, kutu açalım dedik. Ee, bir tane Odysseus, bir tane Asmodeus, iki tane de modül buldum. Modüller kötüydü ama iki tane lazer topu buldum. yirmi sekiz anahtarlık ki biri zaten direkt Odysseus. Fullemeye çalıştığım şey. O yüzden bayağı iyi oldu. Aa, bu ne? Ekranım ikilemiş. Heh. Şöyle okey. Haritanın kenarından fark ettim. Bir baktım dışarı haritasızmış. Evet bakalım. beşinci dalgaya geldik. Burada pusata hasar bulmam lazım güzel bir ki rahat edebileyim. Tık tık tık. Gel bakalım kardeş.
Artık kalın sıkmaya da başladım. Onun da bir avantajı, bir güzelliği var. Ya avantajı değil de güzelliği var diyeyim. Savaşırken avantajı oluyor mu? Ufak tefek oluyor evet ama çok savaşmadığımız için şey olmuyor. Savaş videosu çekmiştim. Ufak bir parça çektim böyle de. Kırmızı ikinci seviye geldi. Ufak bir parça çektim de video kısa, daha yanına bir şeyler daha eklenmesi lazım. Goli Plus'a F F geldi bu arada. Bu geldi. Bunu basmam ya. Bunu basmam. Yo ya da bu vardı, bu geldi. Bu ikisinden biri geldi, emin değilim. Solace Paladin vardı ama bu ikisinden biri geldi. Buradan bu var ya, aslında bunu da basarsam, bunu da basarsam ekten bir şeyler bulabilirim de ana modül kötü olduğu için şundan bir şey almış olmayacağım. F F almış olacağım hep. Orada birazcık şey yapacak. Birazcık daha harcadığımı değersizleştirmiş olacak benim açımdan. N P C hasarı olsa daha çok sevinirdim. N P C hasarı olsa geliştirmeye başlamıştım büyük ihtimal zaten direktmen. on iki hıza alışmam lazım ya. Hızlı olunca mis attığınızda ya tıklayamadığınızda yaratığa, geçerken tıklayabiliyorum petimi ama bazen yaratıklara tıklayamıyorum. Ya da ne bileyim pikselini tutturamıyorum. Tutturamadığınızda bak, direkt içine giriyor. Bunu da şeyde yaparsanız, ebedide yaptığınızda veya işte hasar yiyebileceğiniz bir yerde yaptığınızda direkt gümlüyorsunuz. Canınız yoksa eğer. Ve beş yüz elli bin can direkt tek yiyebilecek bir can. Bakalım. Ee, döndüğümde gemiyi yirmi dört yapmış olmayı düşünüyorum. İstiyorum. En azından öyle bir planım var. Gemiyi yirmi dört yaptıktan sonra belki Eponlarla uğraşırız. Epon'u açarım. Epon'u açtıktan sonra Epon desteğini bilmeyenler için ufak bir özet geçeyim. Ee, görev katlayıcı gibi bir şey olduğunu düşün ama sadece tecrübe ve şerefe etki ediyor. Birleştirden alıyorsunuz. Malzemeleri pahalı. Mint falan dönüyor olmanız lazım ki o malzemeleri çıkartabilin. Beyinde, takipçide falan çok fazla istiyor diye hatırlıyorum. Tecrübe ve şerefi iki katına çıkartıyor. iki saatlik. iki saatlik bir destek. Alıyorsunuz. Görevlerinizi teslim ediyorsunuz. Tecrübe ve şerefi iki kat alıp çıkıyorsunuz.
Öyle bir güzelliği var. Rütbe kasmak istiyorsan direkt şey yapıyorsun. Hatta bazıları şeyi bile, Hades'i bile onunla dönüyor. Alıyorlar on iki tane Epon, giriyorlar kapıya, yirmi dört saat Hades dönüyorlar. Yani ben bir milyon kasıyorsam kapıdan adam alıyor en kötü iki milyon. Hepsi bütün şeyleri, destekleri birleştiğinde iki buçuk milyon alıyor tek kapıdan. Sen günde yüz milyon kasıyorsan adam iki yüz elli milyon kasıyor. Rütbe puanlarının bu kadar arasının açık olmasının ana sebeplerinden biri de bu. Birileri Epon'la teslim ederken görevleri sen normal teslim ediyorsun. Sen desteklerini önemsemiyorsun. O adam klan istasyonu bile kuruyor. Oradan bile yüzde bir, yüzde iki oynasın diye uğraşıyor. dört tane görevimiz bekliyor teslim edilecek. Şu bir, bu iki, bu üç, bu da dört. Yani şeref görevleri bunların hepsi. yirmi dört olduğunda Epon açıp öyle yapacağım. Öyle teslim edeceğim. üç tane korsan görevi, protegit görevi, bir de şey görevi. Bir tane de şeref görevi var elimde. Şeref görevi B L görevi. Pro'ları yaptıktan sonra açılan görevler. Bunu devam ettirdikten sonra zaten belli bir seviyeye geldiğinde Epon'un açılıyor. Kaçıncı görevdi şu an hatırlamıyorum ama işte B L görevlerini yapıp ondan sonra açıyorsun Epon'u. Ki maksat da şu zaten, işte yirmi dört olmak istememin sebebi bu. yirmi dört olmak zorunda olmanın sebebi şu. Görevler de diğer B L haritalarını istiyor. Bir yerden sonra diğer B L haritalarında görev yapmanı istiyor. İşte diğer B L haritalarında vakit geçir, diğer B L haritalarında adam öldür gibi gibi görevler oluyor. Bunlar için de mecbur kalıyorsun. Yani herhangi bir başka yapabileceğin sistem yok. Zamanında kaç? Bundan bir buçuk iki yıl önce falan ben T R dörtte, şimdi o zaman admin, bir tane admin vardı. Daha aktifti. Hangi admini de hatırlamıyorum şimdi. Adminle V S teklif ediyorlar falan. Adminle V S atıyorlar. Ben de şey yapmaya çalışıyorum. Ee, beni B L'ye çek, B L'de V S atalım diyorum. Ya, maksat oraya çekse bir tane hangarı orada bırakıp direktmen görevlere <laughs> başlayacağım. Admin'in aklıyla oynamaya çalışıyordum, çalışıyorum ama yemedi. Yok diyor, gel şurada atalım diyor. Yok diyorum, gel buraya burada atalım. Beni çek yanına, ben orada atarım, burada atmam. Yok, bir türlü şey yapamadık, ikna edemedik. En son dedim bari al oraya beni, görevlerimi yapayım. <laughs> Görevim var. Admin, ah lan admin.
Erken seviyede B L görevlerini yapmak bayağı iyi oluyor. Hem genelde kolay yapılabilen görevler, ekiple yaptığında takır takır biten görevler. Uğraştırmıyor seni. Hem de ödülleri güzel. Tık kamikaze. Piu. Beklemeyeceğim, yukarıyı keseceğim. Benim tuşlarım silinmiş galiba. Pet'i açarken bunu fark etmem iyi oldu. Aynen. Tuşlarım silinmiş. Q W E R. Ondan sonra bir bakacağız. Ortada şey yok. Ee, Morpet bize vuruyor. Insta atıyoruz. Yok. Ema atıyoruz. Yok. D P link yok. Hiçbiri çalışmıyor. Çok geldi başıma ya. Çok sinir bozucu oluyor öyle olunca bir de. Şimdi bir tane mavi anahtarım var. yedi tane yeşil anahtarım var. Burada yeşil gelebilir. Pembe ve mor var. Pembe ve mor. Pembe mi? Pembe ve mor ne ya? Konuşamadım. Söyleyemedim. Mor ve kırmızı var. Kırmızı şans eseri zaten gelirse alacağız da. Mor da keza yine aynı şekilde. otuz belki zor. otuz yani zor direkt. yirmi dakikada daha dokuzuncu dalgaya anca gelmişiz. Ama bir yerde zaten beş dakika yaratık sizi bekletiyor ya gezerken. <laughs> Ona sizin elinizden gelen hiçbir şey yok. Elinizden hiçbir şey gelmeyince bekliyorsunuz sadece. Zaman kaybettiriyor mu? Kaybettiriyor. yirmiye kadar bir yaparız. Yani şöyle on, on, on yaparız. iki parti olmuş olur da yirmiye kadar bir yapmış oluruz toplam. yirmiden sonrası sıkıntı yapar yine büyük ihtimal. Çünkü aynı dalgada sıkıntı yapıyor sadece. Diğerlerinde değil. O dalgaya giriyorum. O dalgada sıkıntı yaşıyorum. O dalganın aynı yerinde. İnternet gidiyor, gidiyor, bu gidiyor. İnternet gitmiyor. Oyun gidiyor aslında. Yani internetten kastım oyunun gitmesi. Çıkıyor morpetler bizi tokatlıyor sonra hemen. Baksanıza iki tane vurmadılar. Canım yarıda.
Bakalım hangi renk kutu gelecek. Kutudan da ne bulacağız? Şöyle yalandan bir kırmızı kutu gelse burada. yüzde sıfır sıfır bir ihtimalden tuttursak. Böyle bir şey olmaz da. Oldu ki tutturduk. Yani komik olurdu. Dünkü gibi on beş anahtarda dünya kadar kâra geçmek. Ya bir de işin komiği Odysseus çıktı. Odysseus'a seviniyorduk. Şaşırıyorduk. Odysseus'u konuşuyorduk. Bir kutu daha gördüm. Hadi şunu da açayım dedim. Asmodeus çıktı. Peş peşe geldiler. Evet, evet, evet. Ah be. Bunu alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Ne geldi? Bu gelmiş. Goli Plus'a kalkan birinci seviye olduğu için ben geri dönüştürüyorum. Ya ikinci seviyeye bastım biraz zaten. sekiz bin dört yüz geri iadesi var ama iki bin iki yüz elli. Yani şu Liberator Plus'la işim yok. Hammer Claw Plus kalır da Snake Plus'ta da F F yerine başka bir şey isterim. Ama işte yapacak bir şey olmuyor bazen. Elimizdekilerle idare edeceğiz şu anlık. Bakalım sonraki dalgamızda ne gelecek. Bu videomuz böyle olacak. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Bu zamana kadar yayın açma fırsatım olmadıysa yoğunluğumdandır. Çünkü programım yoğun. Sabah derse giriyoruz. Akşama kadar dersteyiz. İşte yani bayağı direkt öğleden önce başka bir ders, öğleden sonra başka bir ders. Yoğun bir programdayız. Ee, ve yurtta olacağım, yurtta kalacağım. O yüzden çok yayın açmaya münasip bir ortam olmayabilir. Dışarıda imkanım olursa, bir boşluğum olursa sohbet muhabbet tarzı bir şeyler açmaya çalışır mıyım? Ona çalışırım. Ama bakalım, bu videomuz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.